Pardon.
Buyurun, neyiniz vardı?
Kadın doktor işte. Kadın. Nöbetçi kadın doktorunuz var mı?
Var ama siz bana ne?
Hemen. Hemen çağırabilir misiniz? Biz şurada olacağız.
Tamam.
Bir şey oldu. Vallahi bir şey oldu.
Abi yapma gözünü seveyim.
Peki. Ne yapayım Medet, sen söyle. Sabahtan akşama kadar burada böyle oturayım mı, ne yapayım?
Abi ne diyeceksin? Ha? Ben seni takip ettim mi diyeceksin? Ya ne zamandır konuşmuyorsunuz? Düğününü basacaktık, az kaldı. Yamaç anlatmamış mıdır? Ne olacak yani şimdi karşısına geçtiğinde sen sana merhaba mı diyecek?
Üf, tamam Medet, tamam. Haklısın. Aklın kırk yılda bir çalışır. Onun da bana bir yararı dokunmaz.
Abi ben ne istersem senin iyiliğin için istiyorum.
Biliyorum lan Medet, biliyorum.
Evet buyurun, sizi dinliyorum, ne vardı? Oo, siz ne yaptınız ya? Ben grip falan sandım. Hemen buraya bir sedye, çok çabuk hemen.
Doktor hanım. Şimdi şöyle bir durum var. Bizim aslında mahallemizde hastanemiz var. Ama biz özellikle oraya gitmedik. Yani konu biraz hassas da. Benim hamile olma ihtimalim var.
Saadet. Saadet çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Saadet çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Yok bir şey. Yok bir şey kuzum.
Çok özür dilerim.
Sen bir dışarı çık hadi. Sen bir dışarı çık. Hadi güzelim benim hadi.
Özür dilerim.
Hadi. Arkadaşım biraz hassas benim. Ondan öyle şimdi şey oldu. Ee, şimdi şöyle oldu. Ben fasulye ayıklıyordum. Ayşe kadın. Elimde bıçakla böyle birden ayağa kalkınca sen başın bir dön. Düş bıçağın üstüne. Sonuç bu yani. Yoksa onun bir suçu yok yani, ne olacak?
Abi.
Medet. Bir bakıp geleceğim, tamam uzatma.
Ben yaptım. Ben yaptım. Ben yaptım. Benim yüzümden. Benim yüzümden. Benim yüzümden. Benim yüzümden. Ben yaptım. Ben yaptım. Ben yaptım. Ben yaptım.
Sena? İyi misin?
Ben... Ben... Ben iyi değilim.
Saadet, Saadet buralardaydı.
Evet. Evet. Benim için geldi.
Ben bir onunla konuşacağım, tamam. Merak etme sen.
Sen bizi mi takip ettin?
İyi misin, iyi misiniz diye.
İyiyiz. İyiyim. Özel bir mesele bu. Git sen hadi.
Kalayım. Belki bir yardımım dokunur.
Salih. Git.
Saadet.